Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özgür Tutoğlu. Bugün uzun bir aradan sonra size bir video paylaşmaya karar verdim. Videomuz portföy takip programı. Bu uzun zamandır üzerinde çalıştığım bir programdı. Bir süredir de kullanıyorum. Değişik bir portföy hazırladım. Ee, birkaç alım yapılmış vesaire. Burada nelere dikkat ediyoruz? FİFO yöntemine göre first in first out, ilk giren ilk çıkar mevzusu. Yapılan al satlardan karı görebilmek için, e, temettü hariç karları görebilmek için, temettü dahil net karı görebilmek için tüm detaylarıyla olan bir portföy. İlk önce ana sayfadan bahsedeyim size. Ana sayfada hisseler var. E, belli bir hedefe ulaşıyorsanız bu hedefi belirlemek için hedefi yazabiliyorsunuz. Mevcut lotlar geliyor. Hedef listesini görebiliyorsunuz. Hisseye yatırdığınız miktar. Bu hisseye yatırdığınız miktarlar, alınan temettüler buradan düşüyor. Yani bilginiz olsun. Hani örnek veriyorum yüz bin lira yatırdınız ama on bin lira temettü alınca bu doksan bin liraya düşüyor. Hissenin anlık ederi, bunu da e, canlı veri olarak Midas'tan çekiyor on beş dakikada bir. Onu da bağladım. Yatırımın karlılık oranı temettü dahil karlılığa göre, yani şu değer buna ait. Bu yüzdelik oran şu değere ait. Arada yapılan alsatlarda kar olmamış. Bu da burada düşüyor yine. Hisseye yatırılan miktar artmış oluyor doğal olarak, yani zarar olduğu için. Temettü hariç kar bu gözüküyor e, Tüpraş firması için. Bunlar e, örnek olarak hazırlanmıştır. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Temettü hariç maliyet, temettü dahil maliyet, e, birim maliyet ne olduğunu gösteriyor burada da. Şunu da boyayalım bu arada. Sarı olmasın o da. E, burada hedef lot demiştik. Anlık fiyatla hedef lotu çarpıyor. Anlık fiyat ile ne kadarlık bir paraya ihtiyaç var? Örneğin böyle bir portföy hazırlanmışsa bu portföy için bir milyon altı yüz elli dört bin liraya ihtiyaç var. E, Doğaş'ı iki bin lot değil de ben yirmi bin lot yapacağım derseniz mesela dört milyon dokuz yüz doksan iki bine çıkıyor gibi örnek olarak gösteriyorum. E, bir tane hissenin içerisine girelim. E, Alsat'ta zararı olan Doğaş'ı da Tüpraş, Tüpraş diye girelim. İlk hisse. Tüpraş'tan işte iki bin yirmi dörtte alınmış. iki bin yirmi dört Ocak'ta alınmış.
İki tane farklı zamanlarda yüz altmış altı liradan yüz yetmiş liradan alınmış. Daha sonra Şubat ayında satılmış. Şimdi normalde bu satıldığı zamanlarda ortalaması e, belki de ortalamanın üzerinde, ağırlıklı ortalama aldığınız zaman e, ortalamanın üzerinde ama FİFO yöntemine göre, ilk gelen ilk çıkar yöntemine göre ilk alınan hisseden düşüyor bu miktarı. Onun için yüz altmış altı liraya alınmış hisseyi yüz altmış bir liraya satmışız burada. Daha sonra yine yüz altmış altı liraya alınan hisseyi yüz kırk sekiz liraya satmışız. Şimdi yine bakalım. Eğer e, kırk altmış yüz on sekiz hisse var. yüz on sekiz hisse var. E, yüz on sekize gelene kadar hep yüz altmış altı liraya göre işlemlerini yapacak. Ve eğer yüz altmış altı liranın altında satarsak zarar olarak yazmaya devam edecek satış karını. Örneğin ekleyelim. Veri girişine girelim. Buraya Tüpraş yazalım. seksen lot satalım. yüz elli beş liradan satış diyelim. Ana sayfa. Buradan yine Tüpraş'a girelim. Bakın satış karı yüz elli beş liradan sattığımız için bin beş yüz yetmiş liraya çıktı. Zarar olarak. yüz kırk hisse, yüz kırk hisse ne oluyor? yüz on sekizini yüz altmış altı liradan, diğerini yüz yetmiş liradan satıyor. Biz şimdi bu miktarı yükseltelim. Veri girişine tekrar girelim. yüz elli beş liradan değil de yüz seksen liradan sattığımızı varsayalım. Bakın satış karı artıya geçti. Çünkü şu fiyatlardan üstte gibi örnek olarak gösteriyorum. Ee, bu arada temettüler yatmış. Temettülerden alınan miktarlar, temettü verimleri. E, dokuzuncu ayda otuz sıfır dokuzda yine bir Tüpraş'ın temettüsü var. Onun yüzden bunu da işlemiştim buraya. Ee, onun verimi şu an için belli değil. Ürün miktarı, hisse miktarımız şu anda belli değil. Onlar da eklenecek buraya. Ee, onlar nereden ekleniyor? Temettü girişi dediğimiz kısımdan. Buradan ekleniyor. Temettü girişinden kaç lot aldığımız, örneğin şu an e, beş yüz lotumuz varsa ve beş yüz lot varsa şöyle yapalım. Bunu örnek veriyorum. yüzde altı. Bunu da Şöyle yapalım. Hop, altı diyelim. Verimli olursa, verimli olursa beş yüz lot altı liradan gelelim. Ortalama verim, temettü verimi yüzde altılara çıkmış oluyor. Satış karını gördük. Temettü hariç kar, temettü dahil kar, hisseye yatırılan net tutar. Bu temettüler buradan düşülüyor demiştim. Ayrıca mesela ödenen komisyon bu hisse için burada yapılan işlemlerde yüz doksan sekiz lira ödemişiz. Bu komisyonda düşülüyor maliyetin içerisinde. Yani tamamen net bir maliyet hesabı var burada. Ee, başka bir hisseye bakalım. İkinci sırada Doğaç var mesela. Doğaç'ta durum ne? Temettü hariç kar da çok e, diplerde. Satış karı da, temettü dahil kar da. Niye? Çünkü e, ilk alırken iki yüz yetmiş bir liradan almışız. İlk giren ilk çıkar FİFO. First in, first out. Bu sebepten dolayı ne oluyor? E, iki yüz yetmiş birden aldık, iki yüz yetmiş sekizden sattık. Burada bir karlı işlem var. İkinci işlemde ise iki yüz altmış yediden satıyoruz. Bu on satışın beş tanesi iki yüz yetmiş bir liradan, diğerleri iki yüz altmış beş liradan. Daha sonra burada yüz on yedi hisse ile işlem yaptığı için kalanlar da yine aynı şekilde ama iki yüz altmış beş liradan alınmış olanı iki yüz altı liradan satmışız. iki yüz altmış beş liradan alın, alınanı yüz doksan iki liradan satmışız. Böylece ilk hisselerden düştüğü için doğal olarak net satış karı bu işlemlerden, alsatlardan yapılan zarar yazmış. Temettü hariç de zaten hissenin fiyatı diplerde olduğu için şu anda bu versiyon çalışmaya göre on altı bin lira zararda gözüküyor. Temettüler on bir bin lira temettü alınmış. Ee, çeşitli tarihlerde iki bin yirmi dörtte iki kere vermiş. iki bin yirmi beşte vermiş. Orada bakıyorsunuz vergi kesintisi yüzde on beşe çıkmıştı stopaj. Ee, o da var. Onları da görebilirsiniz zaman içerisinde. O zaman yüz yirmi tane varmış. yüz doksan tane varmış. Sonra iki yüz yirmiye çıkmış elimizdeki hisse sayısı. Şu an e, üç yüz yedi gözüküyor hisse sayısı. Bu sisteme göre.
Temettü verimi de sekiz seksen altı olmuş ortalaması. Ama burada aslına bakarsan sekiz seksen altıdan fazla. Niye? iki bin yirmi dörtte iki kere vermiş. Onları, e, iki bin yirmi dört yılının normalde baktığınızda yüzde on dört altmış, yüzde on dört yetmiş aslına bakarsanız. Ama, e, her seferinde verdiği bu temettü avansını da aldığı için böyle bir hesaplama yapıyor. Belki onun üzerinde çalışırsak bunu tam net olarak verebilir ama çok önemli bir şey değil. Geçelim başka bir hisseye. E, Natural Gas. Buna bakalım. Burada çünkü hepsi kârda gözüküyor. Şimdi Natural Gas'a geçelim dedik. dokuzda dokuza tıklıyoruz. Durumu nedir? İşte iki bin yirmi dörtte almışız. Birinci ayda yedi yüz otuz lot almışız. on altı on dokuzdan. Yedinci ayda iki yüz elli tanesini satmışız. on altı on dokuzdan alıp on yediden satınca doğal olarak artı yazmış. Sonra, e, bin lot satmışız. Ama beş liradan satmışız. iki bin yirmi dört yedinci ayda. Buradan niye kar yazdı? yirmi beş yedi. Evet, yirmi beş yedide bedelsiz vermiş. Ondan dolayı yirmi altı yedide sattığımız için iki bin bedelsiz verdiği için hisse sayısında bölünmüş. Bu nedenle böyle bir kar yazıyor. Daha sonra yine bin beş yüz satmışız. beş yüz satmışız. dokuzuncu ayda beş yüz almışız. bin satmışız gibi gibi böyle bir yöntem denemişiz burada. İlginç olmuş. Aldığımız temettüler de burada kayıtlı olarak gözüküyor. Her tarafta karlı gözüküyor. Keşke bütün hisseler böyle olsa, değil mi? Ne güzel. Ama borsa tabii ki böyle bir şey değil. Burada başka bahsetmediğim ne var diye düşünüyorum. Veri girişini buradan yapıyoruz. İsteyen arkadaşlara mail adresini, e, videonun altına yorum yazarlarsa ben oradan, daha doğrusu ben mail adresimi yazacağım. Öyle yapalım. Bana mail attığınız takdirde ben oraya geri dönüş yapacağım. Size bunu bedelsiz olarak göndereceğim. Ana sayfa dedik. Yine böyle tıklayarak geçebiliyoruz. E, temettüler geldiği zaman da buraya aynı şekilde işlendiği zaman otomatik olarak sisteme geçiş yapacak.
E, hisselerinizi buraya yazdığınızda adını, örnek vereyim, I N yazdınız. I N'de de bir işlem varmış. E, ama hisse yok. Muhtemelen hepsi al sat yapılmış. iki yüz yetmiş dört lirada temettüler dahil bir kar oluşmuş mesela. Bir ara Galata Wind vardı sanırım. Galata Wind'de de bakıyoruz. Orada da temettü dahil bir karlılık oluşmuş. Muhtemelen ee, Türk Traktör alsat yapmışım. Böyle bir şey var. Başka neler var? Bir girişinden bakalım, değişik hisse var mı buralarda? Ee, Vesbe var gördüm. Mesela Vesbe nasıl bir işlem olmuş? Girelim içerisine. otuz sıfır bir iki bin yirmi dörtte iki yüz lot alınmış on yetmiş sekizden. Sonra yüz otuzu on dokuzdan, yetmişi de on yediden satılmış. Orada da temettü alınmış yüz otuz liralıkta. Satış karı bin beş yüz otuz dokuz. Temettü dahil karda bin altı yüz yetmiş lira. Temettüsüz ortalama maliyeti sıfır gözüküyor. Çünkü şey, e, hata vermiş. Nedeni de e, hisse sayısı sıfır çünkü. Ondan dolayı olmayınca hatalı bölüyor. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanala da abone olursanız sevinirim. Yine başka videolarla karşınızda olacağım. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.